Hello, herkese merhabalar. Ee, ben Dilara. Bugün, e, Almanya'dayım biliyorsunuz ve şu anda ilk defa şehir merkezine gideceğim. Ee, ve dedim ki bu anı bir vloglayayım dedim. Hem, e, şaşkınlığımı gizlemediğim bir video olacak e, doğal olarak çünkü ilk defa gidiyorum ve, e, sizler de benimle birlikte olun istedim. E, Normalde, e, şey trenle gidilebilen bir yer ama daha ben, e, tren biletimi almadım. E, bu hafta içi alacağım muhtemelen. E, yarım saatlik bir yürüme mesafesiymiş. Ben yine de yani evet bir tık uzun olabilir ama sorun yok çünkü gerçekten gitmeye <laughs> ihtiyacım var. Çünkü, e, bir tencerem, bir kaşığım, bir çatalım yok arkadaşlar. O da arkadaşım sağ olsun, onun böyle bir tık bir şeylerini kullanmaya çalışıyorum ama kendi eşyalarımı almam gerekiyor. E, marketlerde de kaşık, çatal bulamadım. Burada Rewe diye bir market var. Oraya gittim ama bulamadım. Bakalım şimdi şehir merkezine yürüyeceğim. E, size biraz böyle Almanya'da ilk günlerim nasıl geçiyor bundan bahsedeyim. E, o da arkadaşım da Endonezyalı ve o master yapıyor şu an burada. E, onunla tanıştık. Yani gerçekten ana kadar gayet, e, iyi yani. Her şey yolunda gidiyor. Odama da yerleştim. Bir yurt turu videosu neden gelmesin? Çünkü odama yerleştim. Ama zaten hani yerleşmek de açıkçası çok zor olmadı. Yani beş dakika on dakikada herhalde <laughs> yerleştim. Çünkü zaten bütün eşyalarım valize katlıydı. Ve direkt hepsini böyle dolaba koydum falan. Yani çok kolaydı gerçekten her şey yani. Bilmiyorum. Sadece uçak biraz sıkıntı oldu benim için. Çünkü, e, e, uçakta biri hastalandı ve, e, şey yapmak zorunda kaldık. Viyana'ya iniş yapmak zorunda kaldık. Sonra işte bir saat bile sürmedi gerçi de biraz Viyana'da bekledik. Sonra, e, yola çıktık, Frankfurt'a geçtik. E, böyle şimdilik her şey yolunda gibi, güzel gibi gidiyor. Merkezde görüşürüz.
Şimdi bayağı bir şeyler aldım. Ama marketler inanılmaz kalabalık. Neden böyle bilmiyorum. Eee, çok fazla çekemedim. Ama, eee, isterseniz eğer sadece böyle market ve aldığım yerler gerçekten çok ucuz. Teddy'den falan aldım. Eğer siz de böyle görmek isterseniz oraları çekebilirim. Ayrıyeten bir videoda. Öyle baksana elim kolum her yerim acayip doldu. Çok yorgunum. Akşam da işte birkaç tane, e, arkadaşı işte Polonyalı, İtalyalı davet ettim. Yanlış bir yere gelmeyeyim şu an. Davet ettim ve şey dedim, hani gelin size Türk yemekleri falan yapalım. Bir Türk arkadaşım daha var burada. Ee, onunla birlikte bakalım şey yapacağız. Ne? Menemen yapacağız işte. Onun için birkaç bir şey aldım. Ah öyle. Bayağı hava da çok güzel. Yani üstüme şöyle bir polar almıştım. Ama gerek yokmuş. Gayet güzel hava. Ee, böyle. Ha, ben de ilk defa geldim şu an buraya. O yüzden böyle çok biraz da keşfetmek istiyorum açıkçası çekmek yerine. Çünkü daha ben de hiçbir yer bilmiyorum. Öyle yani arkadaşlar, her şey gerçekten yolunda, kolum kopmak üzere gerçekten. <laughs> Öyle yani. Bir de şey, ticket'ım olmadığı için yurda yürümem gerekiyor. Bir yarım saatlik yürüme mesafem var. Öyle işte. Bedava koymuşlar. İsteyen alsın diye.
Hello, şimdi odama geldim ve e, sizlere almak istediklerim, aldıklarımı göstermek istiyorum. Şöyle bir ekmek aldım. Bu altmış sent. Fiyatların hepsini söylesem mi? Söyleyeyim yani. Tamam. Şu bir euro. Ya bu Türkiye'deki fiyatlarıyla hani oranlayınca bile hakikaten ucuz yani bunlar. Şöyle bir şey aldım ben. üç euroya aldım. Bu şeyler için hani şampuan, e, sabun onlar için aldım bunu. Şöyle bir kurabiye aldım. Bugün e, arkadaşlarımı davet ettim odama. E, işte şey yapacağız. Türk mutfağından e, menemen yapacağız ona. Bir Türk arkadaşım daha var burada, onunla birlikte. O yüzden domates aldım. Bu da bir euro. Ha, bunlar ayrı. Marketten aldıklarımı önce göstereyim. Bir de marketten şey aldım. Ha, tarçın aldım. Tarçını da sabah yulaf falan yapıyorum ya, ona koymak için aldım. Ee, sonra Teddy'ye gittim. Teddy'den de şöyle bir bir euroya beşli sünger aldım. Ee, sonra şöyle bir euroya e, bir kase aldım. Ha, şöyle bir euroya e, iki tane kaşık var. Bir tatlı bir normal yemek kaşığı. Çatal ve bıçak aldım. Ee, tava aldım. beş euroya aldım bunu. Tavayı şöyle hani yemek yapayım falan iyi olur. Ee, evet. Teddy'den aldıklarım galiba bu kadarlar. Sonra D M'e gittim. O, o da bura, işte İstanbul'un, e, Türkiye'nin gratisi gibi yani. Oradan da şöyle seksen sente, e, bu yuvarlak, e, pamuklardan aldım. Şöyle bir çöp poşeti aldım. Bu da bir, bir euro elli sent. Ee, sonra şöyle bir deodorant aldım. Bunu da elli sente aldım. Şöyle bir ped aldım. Bunu da bakayım ne kadar almışım. Bunu da, e, bir kırk beşe almışım. Aseton, aseton seksen beş sente almışım.
Buna, buna iki kırk beş verdim. Şunu aldım. Bunu Aldi'den aldım. Marketten aldım. seksen beş centti bu sanırım. seksen cent ya da. Şu diş fırçasını aldım. Sensodyne'in diş fırçasını kullanıyorum ben. Bu, bu fırça burada da biraz pahalı. bir yirmiye inmişti D M'de. O şey hemen almak istedim. Bir de şöyle bir sabun aldım. Bu da kırk centti. Evet, bu da buranın bahçesinden aldığım elma. <laughs> Bedava. Neyse. Burada su bulmak zor diye biliyordum, tamam mı? Yani su diyordum ki hani, e, nasıl bulacağım falan. Mineralli su var burada genellikle, böyle bizim maden suyuna benziyor. Ama arkadaşlar eğer İstanbul'dan ya Türkiye'den gelip su konusunda sıkıntı yaşayan varsa bu su var ya, aynı. Bizim sularla aynı yani, hiçbir farkı yok ve şu on dokuz sent yani hiçbir şey değil. Şimdi bugün menemen yapacağımız için şöyle biberler aldım. Yeşil biber bulamadım. Ben de bundan aldım. Buna da bir euro verdim. Biraz fazla verdim buna. Ah. Okey. Evet. Hepsi bu kadar. Şimdi saat, e, yedi buçuk gibi falan şeye başlarım ben. Menemene başlarım. Öyle arkadaşlar. Bugün güzeldi. Birazcık şehir turu da yaptırmış oldum size, az bir şey. Ee, ben de ilk defa çıktığım için çok fazla yer çekemedim. Önce dedim ben birazcık keşfedeyim falan. Öyle. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Güzel olmuştur sizin için. Ee, böyle. Görüşürüz. Öptüm. Bay bay.
Dilara'dan menemen. <laughs>
That's so cool.
Tada.